İş adamı Rıdvan Akarsu'nun yönetim kurulu başkanı olduğu BİMKUR, doğadan ve Anadolu'dan sloganı ile kuru yemiş, bakliyat, baharat ve şekerleme başta olmak üzere beş yüzden fazla kaliteli ürünü mağazalarında müşterilerine sunuyor. İletişim için genel merkez, telefon sıfır iki yüz on iki dört yüz otuz yedi otuz yedi yirmi yedi.
Merhabalar, ben Hüseyin Çetiner. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bugün birçok ilçenin kesişme noktası olan Cevizli Bağ'dayız. Vatandaşlarımıza Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu karşınızda olsa ne sorardınız veya ne isterdiniz diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. İyi seyirler. Ekrem İmamoğlu karşınızda olsa ne sorardınız veya ne isterdiniz kendisinden?
Kendisinden e, şu anda kendisine teşekkür etmek istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne geldiğinden beri e, işçiler, İ B B çalışanları olarak e, çok özgür herkes konuşabiliyor. Çok rahat e, kendilerini ifade Ben Büyükşehir çalışanıyım.
Siz nereden biliyorsunuz? Ha, ondan dolayı.
Ben kendim Büyükşehir çalışanıyım. Kendisine teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, şöyle düşünün, hapishane kapılarını açtı.
Öyle mi?
Evet, öyle, öyle.
Daha önce baskı mı vardı efendim?
Evet.
Neden?
Daha önce e, her türlü siyasi baskı vardı. E, görüşlerimiz değer bulmuyordu. E, tek tip olmak isterlerdi. Herkes o partiden olacak. Öyle korku vardı. Korku vardı. Yani biliyorsunuz bunları gördük.
Korku bitti mi şu an?
Bitti. Zabıta müdürünün e, biliyorsunuz e, personeli tokatladığı zamanlar vardı. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi bizim yöneticilerimiz bizimle kardeş gibi. Dertlerimizi dinliyorlar. Hep e, o, o şekilde yani.
Daha samimi bir ortam var.
Evet, daha samimi, daha dostça. Gerçekten kardeşçe bir ortam gördük biz.
Peki.
Ne yaptın derdim. Geldiğinden beri ne yaptın derdim.
Tamam.
Vallahi ona soracak bir şey yok. Ne sorayım ki?
Bir şey yok.
Ben Ekrem İmamoğlu'nu tavsiye ederim.
Yok, ona bir şey sorar mıydın? Ne sorardın ona? Seviyorum seni mi derdin? Ne yaptım? Yani bir şey sormak ister miydin? Ne sorardın?
Hayır.
Hiçbir şey sormak istemezdin.
Kim ne vursa?
Ekrem İmamoğlu şu an karşınızda olsaydı ne sorardınız veya ne isterdiniz ondan?
He. Ben ona hiçbir şey sormam, bir şey şey etmem. Tavsiye.
Bu başarısının sırrını sorardım.
Başarısının sırrını.
Evet.
Tamam.
Ne sorardım, ne isterdim?
Evet.
Ulaşımdaki sıkıntıyı gidermelerini isterdim. Çünkü Metrobüste hala çok yoğun bir e, nedir?
Ne tür bir sıkıntı var efendim ulaşımda?
Kalabalık var.
Ya şu an e, kadrosunda henüz kurmadığı için bir şey sorma şeyi değil yani.
Kadroyu tam kurmadı diyorsun.
Daha kuramaz. Kolay değil yani. yirmi beş yıl Daha önceki şeyden devralıp da bugün hani bir anda elinde asa olup da böyle düzelteyim diye bir olay söz konusu değil yani.
Ekrem İmamoğlu, zaten bu sefer Ekrem İmamoğlu'na oy verdim. Seve seve de oy verdim. Şu an memnunum Mem Ekrem İmamoğlu'ndan. Yani C H P'ye oy verdiğim için pişman değilim şu an. İki dönem ama ilk başta tamam verdik. E şeye aman Erdoğan'a da verdik. Şeye de verdik. Büyükşehir Belediye'ye de verdik. Zaten ondan sonra şey gururla verdik. Çünkü biliyorduk demokrasi vardı. Avrupa'ya Avrupa insan hakları vardı. Şu an o yok. Kadına
AK Parti ne zaman değişti efendim sizce? Ne zaman aslından koptu?
on senedir şey işte.
on senedir.
on senedir değil.
sekiz seneydi o zaman.
İlk iki seçim çok güzel gitti. İlk, ilk iki seçim çok güzel gitti. Ve çok yani umutluydum AK Parti'den ya. Türkiye'de dedim demokrasi geliyor, bir şeyler geliyor ama hayır, hiçbiri gelmiyor.
Ya Ekrem İmamoğlu her şey güzel olacak cümlesiyle böyle yani gündeme geldi, öne çıktı. Hani bana güzel olan güzel yaptığı projeleri anlatmasını isterdim.
Öğrencisiniz, indirim olmadı mı?
Yani sırf öğren yani indirimden değil de mesela bu pandemi sürecinde toplu taşıma araçlarını ben de çok fazla aktif şekilde kullanıyorum. Yani sosyal mesafeden bahsediliyor ama yani metrobüslere insanlar üst üste biniyor. Hani bu metrobüs sayıları arttırılabilir. Yani bunlarla ilgili pek gözle görülür hiçbir şey yok. Aynen.
Ekrem İmamoğlu'na sadece şu soruyu sormak isterim. Ee, İstanbul senindir. Hakkı, tabii hakkıyla kazandı, hakkıyla geldi.
Vatan vatandaş için e, gerekli olan e, tüm ihtiyaçların karşılanmasını <laughs> talep ederdim.
Um, İstanbul'un düzeni hakkında bir şeyler sorardım. Çevre, temizlik, ulaşım. Ee, bazı eksiklikler var, bazı problemler var hala. Ee, neydi? Ee, dezenfektan hakkında, ulaşımdaki temizlik konusu. Genel görünüm hakkında soracağım çok şey olurdu.
Ne isteyeceğimi biliyorum yani. Ne yaptın? Heykelden başka ne yaptınız arkadaş? Heykel dikiyorsunuz ya.
Hangi heykel?
Bakın şimdi bende bir video var. Ağaçları kesmesini çok iyi biliyorlar bunlar.
İmamoğlu mu kesti?
Evet, İmamoğlu'nun kestiği Nerede olduğunu ben size gösterebilirim burada.
Nereden? Ona vakit yok da aklınıza gelmiyor.
Heh.
Ekrem İmamoğlu karşımda olsaydı ne isterdim?
Evet.
Derdim biraz metrobüs yol paralarını düşür. <laughs> Para yetmiyor.
Vallahi Ekrem Oğlu, Ekrem İmamoğlu ben otuz senede hiçbir şey de sormam, hiçbir şey de danışmam.
Kaç senedir?
otuz senedir tanıyorum.
Sormasın neden?
Sormam. Çünkü yapacağı bir iş yok.
O zaman
Valla soracağımız tek şey e, bekliyoruz. Neler yapılabilecek onların açıklamasını bekliyoruz. O kadar.
Ben ne istersin Ekrem İmamoğlu'ndan?
Evet, sağ ol.
Ya başarılar dilerdim, başka ne dilerdim?
Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu şu an karşınızda olsaydı ne sorardınız veya kendisinden ne isterdiniz?
Soracağım soru Beylikdüzü metro hattının ne zaman biteceğiyle alakalı. Bunu sorardım çünkü orada oturuyorum.
Beylikdüzü Silivri arası. Beylikdüzü'ne kadar var zaten.
Evet, e, yok e, metro hattı var Silivri'ye kadar. Evet, onu söylüyorum. Onun ne zaman biteceğini sorardım. E, onun dışında havalimanı metrosunun e, bitiş tarihini sorardım. Aklıma başka bir şey gelmiyor.
Yeni, yeni havalimanı.
Yeni havalimanı.
Tamam. Peki efendim, Ekrem İmamoğlu karşınızda olsaydı ne sorardınız veya ne isterdiniz kendisinden?
Ekrem İmamoğlu'ndan kesinlikle şu faturaları bir kere aşağıya çekmesini,
İGDAŞ'ın faturalarını ve su.
ha, su bunları aşağı çekmesini isterim. Ee, bu şeylerin e, toplu taşımaların biraz daha aşağıya e, çekilmesini, rakamların, çünkü sabah akşam sürekli e, kullanan insanlar için yüküm yüksek e, bir meblağ tutuyor. Bir de e, yapılabiliyorsa bilmiyorum, kendisi herhalde milletvekilliğine oynuyor. E,
Yok, Cumhurbaşkanlığına düşünüyor. Milletvekili değil.
Cumhurbaşkanlığına olursa inşallah. Ya bu emeklilerinki e, çok çok komik.